Saatler 20'yi gösteriyor. 10 numara çekilişi canlı yayında şans merkezimizde gerçekleşecek. Öncelikle Kahramanmaraş'ta meydana gelen ve çevre illeri de etkileyen depremlerin derin üzüntüsünü yaşadığımızı bir kez daha sizlerle paylaşmak isteriz. Hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet diliyoruz. Ailelerine başsağlığı dileklerimizi iletiyoruz ve yaralılara da bir kez daha acil şifalar diliyoruz. Evet, çekilişimizle ilgili bilgilendirmelere geçelim. Çekilişlerimizi Dünya Piyango Birliği kuralları ve standartlarına uygun gerçekleştiriyoruz. Çekiliş makinelerimiz Dünya Piyango Birliği üyesi firma tarafından üretilen son teknoloji çekiliş makineleridir. 10 numara çekilişinde şimdi ekranlarınızda da göreceksiniz. Makinemizde tüplere yerleştirilmiş 80 adet top bulunuyor. Ve özellikle belirtmek isteriz ki canlı yayınımız öncesinde çekiliş heyetimizin huzurunda toplar tartılıyor, makinelerimiz de kontrol ediliyor ve bütün çekilişlerimizi canlı yayında çekiliş heyetimizin huzurunda gerçekleştiriyoruz. Hemen kendilerini de sizlere takdim edelim. Sisal Şans Yetkilisi Sayın Mustafa Güdelci, Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Murat Şeremet, Beşiktaş 26. Noter İmza Yetkili Katip Sayın Ergün Kurt. Bilgilendirmeleri aktarmayı sürdüreceğim. Az sonra 10 numara çekilişinde büyük ikramiyeyi de sizlerle paylaşacağım. Öncesinde çekiliş heyetimiz adına noterimize sormak istiyoruz. Bütün hazırlıklarımız tamamsa çekilişimizi başlatabilir miyiz?
Çekilişe başlayabiliriz Mutlu Hanım.
Teşekkür ediyoruz. Biraz önce de belirttiğimiz gibi bütün çekilişlerimizi canlı yayında çekiliş heyetimizin huzurunda gerçekleştiriyoruz. Az sonra canlı yayında şans merkezimizde 10 numara çekilişinde makinemiz şeffaf bir şekilde el değmeden 80 toptan 22 şanslı numarayı sizler için belirleyecek. Çekilişin tüm ayrıntıları ve adımları şeffaflıkla ekranlarınıza yansıyacak. Makinemizin sizler için belirlediği şanslı numaraların takibini sizler de ekranlarınızdan sürdürebileceksiniz. 10 numara çekilişinde büyük ikramiyeyi kazanabilmeniz için belirlenen 22 şanslı numaradan 10 bilmeniz gerekiyor. 9, 8, 7, 6 bildiğinizde ve hiç bilemediğinizde de 10 numara çekilişinde ikramiye kazanma şansına sahip olacaksınız. Büyük ikramiye açıklamadan önce iki önemli hatırlatmamız daha var. İlki, tüm oyunlarımızda, tüm yayınlarımızda bize eşlik edin istiyoruz. Tüm yayınlarımızı canlı olarak millipiyangoonline.com ve Milli Piyango TV YouTube kanalımızdan izleyebilirsiniz. Bir diğer hatırlatmamız da Milli Piyango Şans Oyunları uygulamamız.
Uygulamamızı indirerek dilediğiniz oyunu oynayabilir. Sonuçları da canlı canlı Milli Piyango Şans Oyunları uygulamamızdan takip edebilirsiniz. Sıra geldi büyük ikramiyeye. 10 numara çekilişinde bu akşam büyük ikramiye 333.811 TL. Saatler 20.03. Şans merkezimizde canlı yayında 10 numara çekilişine başlıyoruz. Makinemiz el değmeden hava akımıyla toplarını karıştırmaya başladı. İlk şanslı numarayı öğrenmek üzereyiz. 77, 25, 13, 73, 4, 50, 36, 9, 35, 10 numara çekilişinde 10. şanslı numarada sıra. 3, 38, 12. şanslı numara 60, 59, 44, 26, 65, 40. Son 5 şanslı numarada sıra. 33, 22, son 3 şanslı numarada sıra. 57, 43 ve sırada son yani 22. şanslı numara var. 32. Evet, canlı yayında şans merkezimizde 10 numara çekilişinde makinemiz 80 toptan 22 şanslı numarayı sizler için belirledi. Hemen bir kez daha sizlerle paylaşalım. 3, 4, 9, 13, 22, 25, 26, 32, 33, 35, 36, 38, 40, 43, 44, 50, 57, 59, 60, 65, 73, 77. Makinemizin sizler için belirlediği 22 şanslı numara oldu. Sizler de şu anda ekranlarınızda görüyorsunuz. Büyük ikramiye 333.811 TL. Çekiliş heyetimiz ekranlarınızda. Kendileri tarafından evraklar ve tutanaklar imzalanıyor. Çekilişin kapanışını gerçekleştiriyorlar. Her pazartesi ve cuma saat 20'de olduğu gibi bu akşam da canlı yayında şans merkezimizde 10 numara çekilişini sizlerle birlikte gerçekleştirdik. Yarın akşam saatler 21.30'u gösterdiğinde şans merkezimizde canlı yayında çılgın sayısal loto çekilişiyle yine sizlerle olacağız. Sizleri o yayınımıza da bekliyoruz. Sizleri şans merkezimizde canlı yayınlarımızda da ağırlamak isteriz. Sisalsans.com'a girip seyirci olun bölümündeki formu doldurabilirsiniz. Sadece 18 yaşınızdan büyük olmanızı rica ediyoruz. Tekrar görüşmek dileğiyle, hoşçakalınız.